Herkese selam arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün çok güzel bir yere gidiyoruz. Ama sürpriz olsun Karen. Biz hazırlandık, çıktık. Şimdi o zaman gidelim bakalım nereye gidiyoruz?
Evet.
Karen, <laughs> nereye geldik?
Efendim anne. Lavanta çiçek.
Evet, lavanta bahçesine geldik. Bakalım yeni yerler keşfediyoruz. Nasıl burası? Wow. Çok güzel. Evet ama koparma, tamam mı? Koklayabilirsin.
Çok güzel kokuyorlar.
Güzel mi? Evet, çok güzelmiş. Rüzgarlı çok Karen. Ve hava çok sıcak. Kocaman bir lavanta bahçesi Karen burası. Çok güzel değil mi?
Her yer mosmor.
Evet. Gel bak, gel gel. Karen neredesin? Burada salıncaklar falan da var bak ileride.
Buradayım. Evet, oyun parkı var bir de.
Oralarda fotoğraf çekiliriz, tamam mı?
Sonra da oyun parkına geçeriz. Oyun parkı var oralarda.
Evet. Evet, ileride eğlenceler var. Gel, çok merak ediyorum neler var.
Anneanne.
Karen hemen kendine göre bir yer bulmuşsun. Oo, lavanta bahçesinin içinde salıncakta sallanıyor Karen. <laughs> Sallansana, ayaklarını yere değmiyor mu anneciğim?
Değil ya.
Tamam, sallanabilirsin. Hızlan. Çok güzel. Değil mi?
Yavaş sallanıyor. Kendim sallayamıyorum.
Ayaklarını değdirmeden böyle kendini ön arka ittirerek yapamaz mısın? Evet, aynen öyle.
Yapma çıkar.
Çıkmaz. İpi var ya, onu tutuyor seni. Evet, çok güzel. Aferin. <laughs>
Ayaklarım değdirmeden olmadı.
Karen bak, köprü bile var burada. Aa, şurada bir tane gemi, şey tekne gibi. Gemi. Sandal. Heh, buldum adını. <laughs> Oraya da gidelim mi?
Evet, evet, evet.
Hadi gel gidelim. Gel. Çok güzel.
Gezmeye geldik.
Hadi gel, gidiyorum ben. Allah'ım Allah. Evet, aa, orada da var bak fotoğraf çekimi yerleri. Oraya da gidebiliriz.
Biraz oraya gidelim.
Hadi tekneye gidelim şurada şeye. Sandala çekilelim. Ondan sonra oraya gidelim.
Anne, anne.
Çok güzel he. Ben çıktım mı sandala? <laughs> Çok mutlu ya. Evet. Bak nasıl süslemişler bunu bile Karen, görüyor musun? Çok güzel yapmışlar. Görüyor musun?
Ben de çıkayım mı?
Çık. Dikkat et. Evet. Ben de geleyim mi yanına?
Gel.
Bekle, geliyorum.
Çok iyi.
Arkadaşlar Karen yok. Karen. Aman Allah'ım. Lavanta bahçesinin içinde kayboldu. Karen. Neredesin? Karen ya. Şaka yapma. Burası çok büyük, seni bulamam. Karen. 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 Buradasın. <laughs> Ya ne yapıyorsun burada?
Atıldım.
Ama ben seni arıyorum. Merak ettim ya.
<laughs> Sizden kaçtım.
Saklandın mı benden? Hadi gel, bu tarafa gidiyoruz. Koş. Karen koş. Gel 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 gel. Gel bakalım, burada bir şeyler var. Ay. Gel. Kocaman bir lavanta bahçesi. Karen çok mutlu oldu. <laughs> Karen burada bak ne diyor. Bak ne var burada. Sen bunu bilmezsin Karen.
Bu ne?
Bu Hababam sınıfı Kemal Sunal. Gördün mü? Aa, sesleri bile çalıyor. Bak arkalarını dönük gel bakalım. Neler varmış gel. Bak.
Şunu aklınızdan çıkarmayın.
<laughs>
Sağlam kafa, sağlam
Oo, çok güzel. Ay çok güzel yapmışsın.
demeden yağmurda, çamurda, karda
<laughs> Bak Karen. Sen bilmiyorsun değil mi Hababam sınıfını? Evet, bilmiyorsun. Çok güzel. <laughs> Burada salıncaklar var. Gel bak Karen, şurada da balonlu yer var. Oraya da gidelim mi, fotoğraf çekilelim? He? Gidelim mi? Hadi gel.
Biz balon
Gel bakalım. Evet arkadaşlar, Karen acıkmıştı. Karnını doyurduk. Bir şey buldu şimdi. Bunu şey. <laughs> Karen ne güzelmiş bu, mosmor. Bu ne böyle?
rengarenk.
Rengarenk bir top var burada. Çok güzel.
Ama açık yırtık.
Karen <laughs> el sallasan arkadaşlara. Evet çok güzel. <laughs> Karen nereye gidiyorsun? Karen. Aa hiç duymuyor bak. Çocuğu böyle çayıra çimene salacağım, böyle gezecek. Çok seviyor ya. <laughs> Karen hayır hayır hayır, kendin yavaş. Düşersin ya. Bak ya. Anneciğim burada fotoğraf çekilmiştik. İnelim de bisiklete gidelim. Bak bisiklette çekeyim seni fotoğraf. Şurada bisiklet var.
Ha bak. Şurada mı?
Evet. Bak şurada. Hadi gel. Gidelim mi?
O kapıldı bile.
Tamam gidelim. Biz gideriz yavaş yavaş. Gel. Hoppa yap bana bakayım. Hoppa. Aferin.
Anne arkadaşlar ben tutacağım.
Hadi. Hadi arkadaşlar sen selam ver. El salla. Seni görüyorlar.
Bye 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 bye.
Hadi gidelim. Yürü bakalım. Bisiklete doğru. Yürü, seni çekeyim orada ben.
Anne evet ama
Güzel burası. Beğendin mi? Heh. Hadi yürü. Yürü bakalım.
olunca çiçekler
Yürü bakalım, yürü.
mutlu oluyor.
Dikkat et. Evet.
Gerçekten.
Haydi. Haydi. Ay rüzgar çok var burada.
Anne burada beklememiz gerekiyor.
Evet sıramızı bekleyelim. Biz de çekilelim.
Şu taşlara bakacağım.
Evet arkadaşlara bay bay yapabilirsin Karen.
Bay bay arkadaşlar.
Evet Karen bisiklete bindi.
Ben gidiyorum eve.
Arkaya da beni at. Olur mu? Beni götür böyle. Arkanda bak sepeti var kocaman hem de.
Hadi bir arkama.
Ya da böyle bisiklet alalım Karen. Ben seni arkama atayım. Sen böyle şeyde bin, ben götüreyim seni, olur mu?
Hayır ben götüreyim.
Sen mi götürmek istiyorsun? Kocaman bir şey tarlası arkadaşlar burası. Lavanta tarlası. Çok güzel değil mi Karen?
Bay bay anne.
Bay bay. Nereye gidiyorsun?
Evet.
Eve mi gidiyorsun? Ev birazcık uzak ama neyse.
Geldim bile.
Hadi gidelim o zaman anneciğim.
Değil.
Böyle lavanta bahçesini geze geze artık dönüyoruz. Burası hem çok sıcak, güneş, hem de rüzgarlı.
Anne hayır, biraz daha Biraz daha diyor.
Tamam, gezerek gideceğiz işte, gel. Gel şu ilerilerde fotoğraf falan çekeriz, gel.
Hayır. Evet.
Haydi. Evet arkadaşlar, burası bu kadar. Böyle Karen. <laughs> Ne buldun?
Orada.
Orada fotoğraf çekmek istiyor. Her yerde fotoğraf çekmek istiyor ya. Evet arkadaşlar, biz lavanta bahçesinden geldik. Ve lavantalarımıza bak Karen. Tutmak ister misin?
Anne şu ölmüş.
Bir şey olmaz, şeyi koyarız vazomuza, tamam mı? Bunları içine su da doldururuz.
Anne şunu ölmüş kaldığını.
Tamam, bir şey olmaz anneciğim, kırılmış.
Kırılmış.
Kırılmış evet.
Bunu çöpe atalım.
Çöpe mi atacaksın? Ama suya koysak bence iyi olabilir. Vazomuza da koyarız.
Bir de içine su koyarız.
Evet, vazomuza koyarız, su koyarız.
Lavabo suyundan
Evet, serin serin, onlar da serinler. Hava çok sıcaktı. Eğlendin mi? Evet, şimdi ne yapıyoruz Karen? Ya hayır, kuş tutamazsın, buraya gel. Gel, tutamazsın. Karen.
yiyor.
Karen. Şimdi ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz?
Gidiyoruz. Evimize.
Bitti mi gün bugün? Ne yapacağız peki?
Dondurma yiyeceğiz.
Wow. Evet Karen çok bir kostüm değişikliği yapıp biz yeniden gezmeye gideceğiz.
Ben çilekli yiyeceğim. Ben çilekli yiyeceğim. Bir de sos.
Çilekli mi yiyeceksin? Tamam.
Bir de sos.
O zaman arkadaşlara veda edelim mi? Arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Kalın.